Aliağa'yı nasıl görüyor bizim gençlerimiz, bizim geleceğimiz? Emanet olarak onların yerine kullandığımız bu makamları yarın onlar kullanacağı için nasıl gördükleri çok önemliydi. Hepsi birbirinden değerli, çok özel çizilmiş çalışmalar olarak karşımıza geldi. Evet, Aliağa'yı genelde bacalardan ibaret görmüşler. Aliağa ülkemizin önemli ağır sanayi bölgelerinden bir tanesi, belki de en önemlisi. Ama bu bizim kaderimiz olmamalı dedi Serkan Acar. Bizim Aliağa'mızın denizi de var, kültürü de var, tarihi geçmişi de var dedi. Aliağa'mız yeşiliyle, doğasıyla birlikte iç içe yaşayan bir sanayi kenti olabilir dedi. Ne mutlu ki bize gençlerimizin gözlerinden de Aliağa'yı bu şekilde resmetmeleri bizi çok mutlu etti. Gelecek hakikaten umut verici Aliağa için. Hele hele sizin gibi gençler olduğu sürece umudumuz her zaman var. Elinize sağlık, iyi ki varsınız. Bizler de size layık olmak için sizin gözünüzden gördüğünüz Aliağa'yı sizin için oluşturmak için gece gündüz canla başla çalışacağımıza söz veriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hepiniz var olun.